Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle bebişlerle başlayayım dedim. Sık sık göstermeye çalışıyorum. Siz de gelişimlerini görün diye. Bunlar bile daha bir büyümüş. Güzel. Pembiş pembiş çıkmaya başlamışlar. Burası da şöyle en son yaptığım kasalardan büyümeye devam ediyor. Şu kasamı yeni yaptım. Çok geç saatte yaptım, gece birden sonra falan, çocuğu yatırdıktan sonra. Aslında sizlerle birlikte de dikmek istiyordum ama bu sefer böyle oldu. Bu bildiğimiz klasik Grapto'dan Paraguense dediğimiz, genelde bunu hediye koyuyorum. Onun için böyle bir kasa düzenledim. Bir de size bir şeyden bahsedeceğim. Geçen hafta yaptığım kargolardan birinde bir hata yaptım ve hatamın da farkındayım. Nesibe Hanım'a gitmişti kargo. Kendisi 3 tane bitki istemişti benden. Polluk, perle ve Grapto'dan. Onun bitkileri ezilmiş bir vaziyette gitmiş. Yani geçen hafta 15 tane falan kargo gönderdim. İlk defa böyle bir şey başıma geldi ama onun kargo kutusu diğerlerinden başkaydı. O yüzden diyorum hatamın farkındayım diye. Onu telafi etmek adına ben Nesibe Hanım'ın kargosunu tekrar hazırladım. Şöyle yine polluk koydum. Perle koydum. Grapto koydum. Bir tane yavrusundan da koydum. Bir de şöyle bir baldi koydum. Gelelim hatamın ne olduğuna. Ben bir 10 günden beri falan kargo yapıyorum. Daha önce de çok kargo yaptım ama çiçek kargosu yapmamıştım. Bu nikah hediyelikleri, epoksi malzeme, ondan kargo yapmıştım. Onlar sert bir malzeme. Hani atılsa falan da kırılmayacak bir malzeme. Şöyle ben sizin kargolarınızı bu şekilde ayakkabı kutusunda gönderiyorum. Bunları yani çiçekleri ilk baştan elyafa sarıp etrafını kartonla çevreleyip bu içine diziyorum. Bu şekilde gönderiyorum.
Bu sert bir kutu, ayakkabı kutusu. Ben Nesibe Hanım'ın kargosunu şöyle çocuk ayakkabı kutusuna koydum. Kargosu az diye, hem de birazcık aceleyle de hazırladım açıkçası. Kutumda yoktu. Çıkıp tekrardan alamadım. Bu birazcık daha şöyle göstereyim. Üstüne bir şey konulduğu zaman daha çabuk eğilip bükülecek bir malzeme. Tereddüt de ettim ama yani bir şey de olmaz diye düşündüm. Yani sonuç itibariyle her zaman da kargoculara da suç bulmamak lazım. Onlar da hani başlarının üstünde taşıyacak halleri yok. Tamam, atmasınlar, ezmesinler ama ya illaki üst üste koyacaklar. Başka türlü bir alternatifleri yok. Bu konuda daha dikkat edeceğim. Bu tarz malzemelerden kullanmayacağım. Bu şekilde Nesibe Hanım'ın kargosunu tekrardan hazırlayacağım. Yani cana gelmesin. Telafisi olduktan sonra sıkıntı yok. Yani açıkçası üzüldüm de Nesibe Hanım çok çiçek almak istedi. Maddiyat sanırım el vermedi. Çok içi gitti diğer bitkilere de. Çok fotoğraf gönderdi. Ama üçünü alabildi. Hani derler ya çok veren maldan, az veren candan. Ben birazcık öyle düşünüyorum. Hani kiminin 10 lirası, kiminin 1000 lirasına eşdeğer. O yüzden de üzüldüm. Çiçeklere de zaten yeni başlamış, hem yani çiçeklere de küsmesin, bana ısrarla göndermememi söyledi. Yani muhtemelen beni düşündü çünkü çok fazla muhabbet de etmiştik daha öncesinde, sonrasında da ekstra bir yük olmasın diye göndermememi istedi ama yani <laughs> onun için gönderiyorum. Ayrıyetten kendim için de gönderiyorum. Benim <laughs> gözüme uyku girmez. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım bunlar sağlıklı bir şekilde Nesibe Hanım'ın eline ulaşır. Güle güle büyütür. Şimdi bir de bir kargom geldi. Onu da sizlerle açayım. Şöyle büyük bir kolim geldi. Şimdi ben açayım. Tekrardan videoyu devam ettireyim.
Şöyle bir ürünüm geldi arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kurulumunu yaptım. Tam montajını yapmadım. Bir daha montaj videosu yapacağım çünkü. Bu arkadaşlar solucan evi. Solucan gübresi yapmak için. Aslında evde hazırladığımız kompost gübrenin daha fazla işlenmiş hali solucan gübresi. Yani şöyle bitkilerin beslenmesine daha fazla olanak sağlayan bir madde haline getiriyor solucanlar. Bunu evde kasalar yöntemiyle falan da yapılabilir ama ben böyle derli toplu kapalı bir şekilde olsun istedim. Ve ayrıyetten solucan gübresinin sıvısı kendisinden çok daha fazla değerli. Onun için burada sıvısı toplanıyor. Onu da elde etmek istedim. Öyle arkadaşlar. Ben bitkilerimde kompost gübre de kullanıyorum. Solucan gübresi de çok alıyorum, kullanıyorum. Kompostum yetişmediğinde. Solucan gübresini biliyorsunuz. Yani paketler halinde pahalı, 15-20 lira falan o şekilde başlıyor. Ve çok fazla harcanıyor ister istemez. Bir sürü saksı var. Hangi birine yetiştireceğim? İnşallah bu şekilde üretimini çok yaparım. Bütün saksılarıma fazla fazla yeter. Böyle. Şunu da belirteyim. Bu solucan gübresi üretiminde normal bahçe solucanları kullanılmıyor. Onlar çok daha yavaş üretim sağlıyorlar. Bunlar için solucanlar başka Amerika, Kaliforniya solucanı, kırmızı solucan diye geçiyor. Kendi boyu kadar günlük gübre üretimi yapıyor. Bahçe solucanında durum yani boyunun onda biri kadar falan yanılmıyorsam. Çok yavaş bir şekilde ilerliyor. Belki o kadar bile değil. Öyle arkadaşlar. Ama çok değerli bir gübre oluyor. Yine mutfak atıkları kullanılıyor. Kompost gübrenin mantığı tamamen aynı. Asitli gıdalar kullanılmıyor. Soğan kabukları da kullanılmıyor bunda. Komposta koyuyoruz ama solucanlar soğan kabuklarını da sevmiyor. Yine sebzeler, marullar, muz kabukları, bu tarz mutfak atıklarımız kullanılıyor.
Böyle arkadaşlar. Evleri geldi ama kendileri gelmedi. Onlar Muğla'dalar daha. Yarın gelirler muhtemelen. Bu şekilde arkadaşlar. Bitkilerimi göstererek kapanışı yapayım bugün. Daha sonra kargolarımı götüreyim. Öyle arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.